At bakalım.
Oh.
Ne oldu?
Bir şey olmadı mı? Biraz oynayalım mı?
Evet. Ne oynayalım?
Ben bisiklet derken sen benim skuterumu büyüklerini oynayalım mı?
Hı hı, gel.
Ben bununla büyüklerini. Hadi gel bunlarla sen skuter'a bin, ben de bisiklete hadi. Oynayalım böyle.
Nasıl oynayacağız ki?
Bak sürerek.
Sür. Sür bakalım.
Ee, sen birlikte süreceğiz.
Nasıl süreceğiz ki birlikte?
Bak böyle süreceğiz.
E tamam, sen sürüyorsun.
Ama ama sen sür.
Ama bisiklet küçüktür. Ben binsem kırılır. <laughs> Ben binsem kırılır.
Anne skurt, skuter'a diyorum.
Skuterun, ha skuterun diğer tarafta.
O zaman git al.
Tamam. Gideceğim ve alacağım.
Nasıl git?